Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi Kimtex yani KMPUR hissesine bakacağız, durumu nedir diye. Şimdi yayına geçmeden önce arkadaşlar, benimle daha kolay ve daha iyi iletişim sağlayabilmeniz için WhatsApp ve Telegram iletişim kanalı oluşturdum. WhatsApp numaram yayının başında yazıyor. Ayrıyetten de Telegram'dan da ulaşmak isterseniz YouTube kanalımdan resmimin yanında link var. Linke tıkladığınız zaman direkt buradan benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten Telegram'dan arkadaşlar VIP kanalım var. Al sat fırsatları denk geliyor. Al sat fırsatlarını haftada işte sürekli bir sayısı yok, sınırı yok ama en kötü yani haftada bir 3-4 tane hisse paylaşıyorum. Çok güzel de değerlendiriyoruz. Sizler de al sat fırsatlarından faydalanmak isterseniz benimle iletişim kurun. Küçük bir ücret karşılığında kanala alıyorum. Örnek Perşembe günü denge hissesini paylaştım. Cuma günü tavana gitti. Ayrıyetten bayrak hissesini paylaştım arkadaşlar. Alım yerini ve satım yerlerini. Yani biraz fazlasını yazmadıydım ama düşüş trendini kırdı. Yani şu an kısa da düşüş trendindeyken bir tavan yakalandı. Ertesi gün yine tavan yaptı. Yani böyle çok hisse var arkadaşlar. Yani sizler de para kazanmak istiyorsanız VIP kanalıma beklerim. Şimdi KMPUR hissesine geçelim. KMPUR hissesini arkadaşlar öldürdüler. Yani beter ettiler. Normal orijinal trendinin dışına indirdiler. Düşüş kanalına soktular. Ezdikçe eziyorlar. Ezdikçe eziyorlar. Bakın endeks karşısında da ucuz. Yani çok bir düşeceği yeri kalmadı ama düşüş kanalında. O düşüş kanalında kırmadığı sürece aşağıya getiriyorlar. Şu an destekle tepki yapacağı yerlerine geldi. Ama kritik yer. Bakın şimdi düşerse %3,5'u var KMPUR'un. KMPUR bir de bölündü diye hatırlıyorum. Yani şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ucuz hisseyi düşürüyorlar. Ardından düşürdükten sonra bölüyorlar. Böldükten sonra tekrardan da düşürüyorlar. Öldürüyorlar. Bir de düşüş kanalına sokuyorlar. Düşüş kanalına soktuktan sonra perişan ediyorlar. Ha ucuz mu ucuz hisse ama kaldırmıyorlar da. Kaldırmıyorlar. Ya bunun içinde yapabileceğimiz pek bir şey yok. Sadece önlem almak lazım. Desteklerde tutup dirençlerde vermek lazım. Nakit yoksa bir miktar satıp tekrardan aşağı desteklerden alıp maliyet çekilebilir. %3,5 var aşağıda düşerse. Bakın ama kritik yer bak bu. %3,5 var ya, kritik yer.
%3,5'ta tutunamazsa bakın tepki alır. Ama tepki aldıktan sonra aşağı düşer. Oralarda tutunamazsa aşağıda %17, %18'i var. Bak %17'si var. Ha, daha da aşağı var ama yazmıyorum. Bunu tekrardan oralara gelirse tekrardan bir bakarız. Çünkü biraz daha aşağıda devam edeceği yerler var. Ama şu an tepki alacağı yerlerinde. Tepki yapar. Bir aksi bir durum olmadığı sürece tepki yapar. Tepki yaparsa ne yapar? En yakın nereleri yapar bir bakalım. En yakın arkadaşlar %11, %12. Hadi fitil mitil de %12'de. %12 yukarısı var. Ama dikkat etmek lazım. %26'sı var. Ve bir de ileride hemen yapmayabilirler ama %75, %75'i var ama düşüş trendini kırmış sayılmıyor. Orayı kırarsa %75, %76. Şu sarı bölge var ya, sarı bölge bak. Şu sarı bölgenin içine girerse o zaman sıkıntı azalmış oluyor. Hatta %78, %76. Ben %76 yazacağım. %76, %78. Oraları kırarsa düşüş trendini kırmış sayılır. Yani şu anlık bunları diyeceğim KMPUR için. Yani var bir %110'u falan var. Ama tabii bir dirençleri kırması lazım. Şu anda kırdırırlar mı? Şu an zor. Ama kısada yapacağı tepkiler var. Destekten alırsan bir de stop loss koyarsan hiç sıkıntı yaşamazsın. Yani öyle bir piyasa gelmez dediğin yerlere geliyor. 16 TL 40 kuruş. Orada bir düşerse 16 TL 40 kuruş var. Eğer orada tutunamazsa %17 aşağıya önlem almak lazım. Ama benim tahminimce güzel bir tepki yapar oradan diye düşünüyorum. 14 TL. Bakın 14 TL'ye kadar önlem almak lazım. Daha da aşağısı var biraz ama kaydırırlarsa tekrardan bakarız. Yukarıda nesi var? %12'si var. 19 TL. 19 TL buraları rahatlıkla yapar. 19 TL rahatlıkla yapar. Ondan sonra ardından %26. 21 TL 40 kuruş. 21,5 TL. 21,5 TL. Ve bir de oraları kırdıktan sonra bir ara yaptıracaklar %76 ana direnç. %76, %78 o civarda. 30 lira.
Buralara gelirse tekrardan bakarız arkadaşlar. KMPUR hissesinin durumu bu şekilde. Çok bir sıkıntı görmedim. Sadece o düşüş kanalı biraz baş ağrıtabilir. Biraz sabır yoklatabilir. Ha siz nakitli biten arkadaşlar varsa yani desteklerde tutar. Dirençlerde biraz %30 %40 değerlendirip aşağı düşerse diye nakit ayırabilir. Ama onun da riskleri var. Çünkü sattığınız eğer yükselmeye devam ederse maliyetiniz yukarı doğru çıkar. Bunun da farkında olursanız iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de fırsatları kaçırmak istemiyorsanız VIP kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.